Evet, bu da arkadaşlar bu yıl arılığıma gelen İtalyan Ligustica arımız. Evet, Ligustica'mızın genel durumuna şöyle bir bakalım. Arkadaşlar buraya biraz çalışmış. Arının sakinliğini görüyorsunuz. Ana arımız da burada. Şansımıza. Neredesin kızım? Nereye gittin? Nereye gittin? Ben kameradan göremiyorum tam. Şurada. Heh, gördük. Evet, yavru alanını görüyorsunuz arkadaşlar. Son çerçevemiz. Arkası komple bal. Hani bal yapmaz diyenler için söylüyorum. İtalyan'ın arkadaşlar bu hattı çok güzel bal yapıyor. Sakinliği de çok iyi. Bakın burası da yavru. Gayet güzel. Burası da aynı şekilde yavru arkadaşlar. Gayet güzel söküyor yavrusunu yeni yeni. Dikkat edin, iki yavru oldu. Bu üç yavru. Evet. Kenarda polenimiz var. Bu iyi. Şuraya bakalım. Evet. Peteği çevirirken balı dökülüyor arkadaşlar. Çok güzel. Burada da 3 yavrumuz oldu. Evet, şu peteğin dış yüzünde bal var. Şu attığı dalakta bal var arkadaşlar. Şimdi bir de şuraya bakalım. Evet. Anamız buraya yumurtaya girmiş. Polenine girmiş. Bakın polenine. Gayet güzel. Evet, kemerlerde birazcık balımız var. Aynen. Burada da kemerde balımız var. Bakın arkadaşlar. Şu anda kemerlerde ışıl ışıl balımız var. Arı arkadaşlar çalışıyor. Bal da getiriyor. Bal hani yapmaz diyenler için söylüyorum. Ha, körük de kullanmıyorum şu anda gördüğünüz gibi. Aynı zamanda şortlayım. Arılar gayet güzel, sakin çalışabiliyoruz. Bu da İtalyanımızın bir tanesi. Merak edenler için arılıklarında bulundurmalarını tavsiye ederim. Kolay gelsin arkadaşlar herkese.